Evet, merhaba. Bugün ayna yapacağız sizlerle. Çok güzel dekoratif bir ayna yapacağız. Nasıl yapıyoruz? Bunun için böyle hazır e, Amerikan servisler var biliyorsunuz hasırdan. Bir tane ondan lazım bize. E, ona uygun, böyle ortasına uygun bir ayna lazım. E, ve onun haricinde şu deniz yıldızlarından lazım. E, biraz bu doğal taşlardan lazım. Ee, onun haricinde şöyle bir arkasına askı yapmak için üçlü, bunu öreceğim çünkü arkasına askı yapmak için bu üç, böyle üçlü bir ip lazım. Şu yapıştırıcıdan lazım. Bu e, beş altı saat sonra tam tutuyor arkadaşlar. Yani yapıştırdıktan sonra beş altı saat ellememek gerekiyor. Ondan sonra harika yapışıyor. Bir daha hiç ne düşme ne kopma, çok sağlam oluyor. Lütfen bu yapıştırıcıyı bu tip şeylerde kullanın. Ee, onun haricinde bir de tabii ki her zaman olduğu gibi silikon tabancası lazım. Ee, şimdi başlayalım isterseniz yavaş yavaş. Öncelikle e, aynamızı yapıştıralım. Aynayı neyle yapıştıracağım? Ben tabii ki bununla yapıştıracağım. Çünkü çok sağlam oluyor. Ee, isterseniz hani bunu alamam derseniz silikon tabancasıyla da yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ama ben bununla yapıştıracağım. Şimdi aynamı ters çevirdim. Bu böyle biraz macun kıvamında bir şey. Şöyle bunu başlıyorum sıkmaya. Şöyle şu şekilde. Aynamın bütün etrafına bundan yapıştırıyorum. Döküyorum daha doğrusu. Ve aynamı ters çevirip yapıştıracağım arkadaşlar. Şu şekilde tam da ortalayalım. Sonra bir sıkıntı yaşamayalım. Evet. Şimdi biraz şöyle bastırıyorum elimde. Bunu daha sonra bir beş altı saat hiç ellememeniz gerekiyor ki güzel yapışsın arkadaşlar. Sonra gerçekten çok sağlam oluyor. Bu şekilde bunu yapıştırdım. Ee, arkasının ipini de aynı yapıştırıcıyla yapıştıracağım. Onu da bu şekilde örüyorum elimde, bakın. Şöyle bildiğiniz üzere saç örgüsü gibi öreceğim. Bunu da şöyle. Bunu da hazırlayalım. Şimdi bunu ördüm. Başına bir düğüm atmıştım zaten. Buraya da bir düğüm atıyorum hemen.
Şu şekilde bakın. Tamamdır. Şimdi bunu da sonra arkasına aynı yapıştırıcıyla yapıştıracağım. Ama onu en son yapıştıracağım. Şimdi aynayı çok yerinden oynatmak istemiyorum. Sonra e, deniz yıldızlarıma başlıyorum. Aynanın sağ tarafına, isterseniz sol tarafına fark etmez. Ben sağ tarafını kullanacağım. Sağ bölmesine, yani sağ yarım daireye bu deniz yıldızlarından yapıştıracağım. Neyle yapıştıracağım? Silikon tabancasıyla yapıştıracağım arkadaşlar. Şu şekilde başlıyorum buradan yapıştırmaya. Şöyle. Biraz şöyle bakın. Ben aynaları çok seviyorum. Ee, çok e, dekoratif şeyler. İstediğiniz yerde kullanabiliyorsunuz. Yatak odasından banyoya, ban-, e, salonlara, dediğim gibi çocuk odalarına isterseniz daha farklı şeyler de yapabilirsiniz. Onlara belki bir oyuncaklar falan yapıştırırız ileride. Ben size ondan da bir örnek sunarım. Bu şekilde bakın deniz yıldızlarımı yapıştırıyorum. Şöyle. Maliyetine geldiğimde şu hasırı yirmi liraya aldım arkadaşlar. E, bu taşlar çok ucuz, paket halinde satılıyor. Bende az bir şey kalmıştı, ben onları kullanıyorum. E, bu yıldızları da valla beş liraya mı on liraya mı ne aldım? Çünkü bunlar hakiki deniz yıldızı değil, plastikten yapılmalar ama hakiki gibiler, gerçekten çok güzeller. E, onun haricinde bir de aynaya para veriyorsunuz. Ben aynayı yirmi liraya yaptırdım, kestirdim arkadaşlar. Güzel bir ayna, kalın bir ayna. Dolayısıyla yirmi, kırk, elli lira gibi bir maliyeti var aynanın. Ama gerçekten hani dışarıda ayna almaya kalksanız dışarıdaki aynalar inanılmaz pahalı. Hem el emeğiniz hem de bence istediğiniz şekilde süslediğiniz için e, bence daha dekoratif ve daha e, güzel diye düşünüyorum. Size de bir fikir olsun. Belki siz biraz daha farklı şekilde de uygulayabilirsiniz. Bakın bir yarısını deniz yıldızlarıyla tamamladım. Şimdi ben size şöyle göstereceğim. Şu şekilde bakın.
Ee, biraz karanlık mı oldu? Evet, şimdi sanırım daha iyi gözüküyor. Ee, bu şekilde bu tarafına dediğim gibi deniz, deniz yıldızlarını yapıştırdım aynanın. Şimdi diğer tarafına geçiyorum. Diğer tarafına da bu taşları yapıştıracağım. Onları da gene silikon tabancasıyla gelişi güzel bu şekilde yapıştırıyorum arkadaşlar. Bunları isterseniz sonra belki hani istediğiniz renge de boyayabilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, o da olabilir. Ben doğal olarak bırakacağım. Böyle beyaz olarak bırakacağım. Ben bunu e, yatak odamda diğer aynalarla birlikte kullanmayı amaçlıyorum. Ee, sonra bitmiş halini size tekrar zaten paylaşacağım. Duvarda asılı halini paylaşacağım. Şu şekilde bakın. Bu taşları yapıştırıyoruz. Ee, ben biraz e, aceleci bir yapıya sahibim. Böyle çok meşakkatli, çok e, uzun işleri sevmiyorum aslında. E, pratik olmayı seviyorum. Hayatım boyunca da hep pratik oldum. E, zaten soyadım Tezcan olduğu için okulda bile öğretmenlerim telaşe müdürü derlerdi bana. E, bu kadar da tez canlıyım. E, dolayısıyla hep böyle çabuk biten e, şeyleri paylaşmak istiyorum sizinle. Bakın şöyle taşlarımı yapıştırmaya devam ediyorum. Hem de sizleri de çok sıkmak istemiyorum. Çok böyle uzun uzadıya videolar, böyle on dakikalar, on beş dakikalar olsun istemiyorum. E, pratik şeyler paylaşmak istiyorum. Şöyle gelişi güzel. Burayı da doldurayım, geliyorum. Evet, bakın burayı da doldurdum taşlarla şu şekilde. Şöyle göstereyim. Bu tarafta deniz yıldızlarımız, burada da taşlarımız var. Ee, şimdi geldik aynamızın arka tarafına askılığını yapmaya. Bunun için ne yapıyorum hemen? Ee, arka tarafını çevireceğim ve size göstereceğim. Evet, aynamın arka tarafını çevirdim arkadaşlarım. Şimdi bunu e, şuraya bakın şöyle şu şekilde asmak üzere monte edeceğim. Nasıl yapacağım bunu? Biraz şunu da öne çekeyim şöyle ki iyice gözüksün. Hemen geldim. Şuraya gene bu kuvvetli yapıştırıcıdan sıktım ve bunu şu şekilde yapıştırdım.
Şuraya da geldim bir parça, oraya da sıktım. Bunu da yapıştırdım. Dediğim gibi bunun bir altı saat kuruması gerekiyor arkadaşlar. altı saatten sonra gerçekten e, başka hiçbir şeye ihtiyaç kalmıyor bunu yapıştırmak için. Şöyle biraz bastırayım elimi de değmeden. Herhangi bir şeyle şöyle bastırın. Hatta biraz da silikon tabancasından da şöyle yapacağım. Uçlarına yapacağım. Şu iplerin uçlarını da silikon tabancasıyla yapıştıracağım. Evet, bu şahane bir şey olacak. Bakın, e, askı olacak. Hiçbir şekilde düşmeyecek. Şimdi gene aynamın öbür tarafını çevireceğim ve göstereceğim. Evet canlarım, aynamız hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Çok pratik, çok dekoratif, bu şekilde kullanabilirsiniz. Deneyen herkese hürmetlerimi sunuyorum. Lütfen abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.